Geldiğinden beri ağzını bıçak açmadı. Kukumav kuşu gibi oturdu kaldı.
Kolay mı yaşadıkları Sadakat? Sadakat, Leyla bir şeyler yedi mi bugün?
Nerede hakim beyciğim?
Gazel, ablana bir tabak çorba götür. Belki senin elinden yer.
Yemiyor baba, midesi bulanıyor.
Aa, dur ben deneyeyim. Zeytinyağlıya dayanamaz. Leyla'cığım bak zeytinyağlı yaprak sarması. Hadi birazcık ye.
Hayır. Fena oluyorum Sadakat abi. Dayanamıyorum ben onun kokusuna.
Ben bakarım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Hoş geldin Cihan.
Nasılsın Leyla?
Hoş geldin.
Yemek koyayım mı Cihancığım?
Aç değilim Sadakat abla. Teşekkür ederim.
Leyla, nereye kızım?
Odama çıkıyorum baba.
Leyla? Ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç.
Ne bu bebek eşyaları?
Ortadan kaldırmam gereken birkaç eşya daha işte. Dolaba bakarken fark ettim.
Kaldır bunları artık. Üzmesin seni.
Ben de öyle yapacağım zaten.
Geçmişe değil, geleceğe bakarak yaşamalısın. Önünde koca bir hayat var. Ve ben sana yardımcı olmak için her şeyi yapmaya hazırım. Leyla, sen böyle olunca aklım sende kalıyor.
Ben iyiyim, merak etme.
Peki. O zaman yarın görüşürüz.
Buyurun.
Benim doktor hanım Leyla Mermertay.
Aa Leyla Hanım. Çok merak ettim sizi. Nasılsınız?
Doktor hanım, ben bir karar verdim.
Evet.
Ben bu bebeği doğurmak istemiyorum. Kürtaj olmak istiyorum.
Ama nasıl olur Leyla Hanım? 2 senedir uğraşıyoruz bu bebek için.
Biliyorum. Çok düşündüm ama yapamayacağım. Bu bebeği doğurmak istemiyorum.
Peki Menderes Bey ne diyor? Eşiniz de sizinle aynı fikirde mi?
Doktor hanım, biz...
Leyla Hanım, yoksa siz Menderes Bey'le bir sorun mu yaşıyorsunuz?
Ne olur bana bir şey sormayın. Ben kürtaj olmak istiyorum. Hem de en kısa zamanda.
Peki Leyla Hanım, siz nasıl isterseniz.
Ne zaman uygun olursunuz?
Leyla Hanım, biraz daha düşünseniz daha iyi olmaz mı?
Hayır. Kararımı verdim.
Peki, ben sekreterime haber vereceğim. Size gün ve saati bildirir. İyi geceler.
İyi geceler.